Herkese selam, herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi yepyeni bir videoyla karşınızdayım ve diyeceksiniz ki Begüm, neden akşamın bu karanlığında bu videoya başladın? Yoksa geceye kadar ders mi çalışacaksın? Hayır. <laughs> Bunu bir daha yapmayacağım. <laughs> Geceye kadar ders çalışmayacağım. Sadece bugün şöyle bir video çekmek aklıma geldi. Aklıma gelmedi aslında. YouTube'da bu tarz video çeken bir sürü insan var. Gün sonunda sadece neler yaptığını anlatan insanlar. Ve aslında bu insanlar e, hani gün içerisinde neler yaptıklarını çekmiyorlar. Gün sonunda neler yaptıklarını konuşuyorlar. E, ve hani bu insanlar gerçekten çok fazla ders çalışan insanlar. Ama ben de bugünümü sizlere bu akşam, yani bugün neler çalıştıysam size onları anlatmak istedim. Siz bir tık yamuk duruyorsunuz. Yani şimdi şu an kamera karşısına geçtim ya. Bugün ne yaptıysam onu anlatacağım. Bazı tavsiyeler vereceğim sizlere. Hani kendi kullandığım şeylerden falan tavsiyeler vereceğim. Ee, ve bu şekilde bir video olmuş olacak. Bir dakika, bir dakika. Hemen dudak bakım yağımızı sürelim ama lütfen. Bu, bu kaçırılmaz bir ayrıntı çünkü yani bunu kaçıramayız. Hemen şarkımızı açacağız ama ilk başta. Sıralar dinlediklerimden. Bu kadardı bu seansımız. Yani bu aralar böyle biliyorsunuz ki Vavela playlisti çok güzel bir playlist ama eskiler var. Ve şimdi de yeni bir playlist üzerine çalışıyorum. Bu şarkılar da yine eskiler ama böyle daha e, Hande Yener'dir, işte Mustafa Sandal, Kenan Doğulu gibi kişilerin olduğu şeyler. Bu playlist üzerine çalışıyorum. Şimdi hemen başlıyoruz. Bugün neler yaptığım ile ajandamdan da e, sizler için takip edeceğim. Şimdi bugün ilk başta e, Türkçe denemesiyle başladım ve matematik denemesiyle devam ettim. Artık Türkçe ve matematik denemelerimi düzene oturttuğum için mutluyum. Yani daha iyi hissediyorum bunun hakkında. Matematik hakkında konuşmam gerekirse eğer ki matematik yani daha iyiye gidiyor. Problemlerde falan daha iyiyim. Ee, sonra Türkçe denemelerinde şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Dönemin başında e, Türkçe hocam demişti ki işte hani dil bilgisini fullde full yapın ki paragraftaki birkaç yanlışımız çok göze batmasın demişti. Ben de demiştim zaten hocam falan. Hani dil bilgisini hiç takmamıştım ama son denemelerde gözüme batan bir şey var ki dil bilgisi yanlışlarım. Yani korkunç bir şey bu. O yüzden ben de dedim ki hani bir dil bilgisi soru bankasıyla e, ilerlesem daha iyi. Hani böyle hepsini çözmek için değil aslında. Ama hani çünkü iyi olduğum konular var. Mesela fiilimsiyi çözmeme gerek yok. Hani zaman kaybı gibi benim için. Çünkü iyiyim. Ama mesela yazım kuralları, yeni yazım kurallarını görmek için ya da işte bu fiilde yapıdır, isim çekim ekleridir. Mesela isim çekim ekleri yani hayatımda asla anlamadığım konulardan biri büyük ihtimalle.
Biraz sıkıntılı olduğum bir konu ama dedim ki bir soru bankası alıp bitireyim. Bu yüzden de Sonuç Yayınları'nın dil bilgisi soru bankasını aldım. Çünkü e, gerçekten hocamın dediği şey haklıydı. Yani hani dil bilgisinde hiç yanlışın olmasın ki paragrafta yaptığımız yanlışlar gözümüze batmasın. Dediği şey doğruydu ama benim dil bilgisinde yanlışlarım çıkmaya başlıyor. Mesela iki, do iki yanlış bir boşum falan olmaya başlıyor. O yüzden ben de konu seçerekten bu dil bilgisi soru bankasını aldım. Sonuç Yayınları'nın bunu almamın sebebi bu e, sıra sıra gidiyor. Yani ben şimdi dil bilgisine gerçekten çok kötü olduğum için. Mesela ben bunu Ayça'ya da söylüyordum. Hani dil bilgisine kötüyüm ben diyordum. Ve Ayça bana inanmıyordu. Ama gerçekten ben aslında dil bilgisine bayağı bir kötüyüm yani. Kitabın seviye seviye gitmesini ben gayet sevdim. Hani böyle ilk başta normal kolay bir şekilde temel bir seviyeden başlıyor. Sonra orta seviye, ileri seviye, hız testi ve mini denemeler. Bu hız testleri süreyle oluyor ve hani böyle mini denemelerde denemedeki sorulara hani yakın oluyor. Video çözümleri de var ayrıca. <laughs> Yani hani o kadar kötüyüm ki dil bilgisinde. Video çözümlerini izleyeceğim. Bu kitap böyle şey, sizinle böyle konuşan, sizinle anlaşan bir kitap bu şekilde. Hani böyle pusula dedikleri bir kısım var burada ve bu pusulada sizin için hem ilk başta mesela burada diyor ki kaç soru çıkar, önemi nedir, bir iki soru sorulmaktadır diyor mesela. Nasıl çalışılır, sorular çözülürken nelere dikkat edilmeli, hani mesela soru kökü sana ne anlatıyor, neyi soruyor. Ee, ve mesela ÖSYM'nin sorduğu sık soru tarzlarını burada veriyor ve onlar nasıl çözülür, onlarla alakalı taktik anlatıyor. Şimdi gerçekten e, bazı şeyler e, sosyal medyada siz de bloggerlar arasında çok fazla konuşulmuyor ama dil bilgisinde insanların yanlışı çıkabilir. Yani benim ne kadar kendi dilim olsa da dil bilgisi, yani İngilizler biliyor mu past tense'i acaba? Past tense'i biliyordur da perfect past tense, yani on, o konuların hepsini çok iyi biliyorlar mı ya da onlara göre mi konuşuyorlar? Hayır. Buna çok sinirleniyorum çünkü dil bilgisine yanlış mı çıkması beni çok üzüyor. O yüzden bu tarz bir e, soru bankası edindim. Yani bir tık daha hani böyle soru bankası zaten diyor ki hani dil bilgisi koçu. Yani bir koçluk gibi, anladınız mı? Ben gerçekten e, yardım almayı seven bir insan olarak hani böyle kitabın beni biraz daha yönlendirmesi hoşuma gidiyor. O yüzden bunu almak istedim, Sonuç Yayınları'nın bu dil bilgisi koçunu. Bunun bir de paragrafı da var. Ama benim şu anda paragrafta bir sıkıntım yok. Ama bu da hani aynı şekilde hani yine sizi yönlendiren ve aslında kitabı çözerken kendinizi yalnız hissetmediğiniz bir kısım. Hani ÖSYM'nin en sık sorduğu sorular tarzında yine böyle yalnız bırakmıyor sizi yani. Ben bu konuda hani çok şeyim, anladınız mı? Çok doldum yani. Hani bir insan dil bilgisine nasıl yanlış yapabilir? Bir insan dil bilgisini nasıl yapamaz yani? Bu konuda biraz doldum. Eğer ki incelemek isterseniz siz de, sizler için de bunu göstermek istedim. E, konu seçerek ilerleyeceğim bundan. Seçeceğim kaynakları, kullanacağım kaynakları elekten geçirip eliyorum ki hani son zamanlarda e, kötü kaynaklarla ya da saçma konular çalışıp vaktimi kaybetmeyeyim diye, ama dil bilgisi önemli bir konu yani. Şu zamana kadar adam akıllı bir şekilde dil bilgisini çalışmadığım için gerçekten pişmanım ama yapamıyordum. Ve yapamadığımı bildiğim halde çalışmamaya devam ettim. Ama yapabiliyordum bir ara ama şu anda işte gerçekler yüzüme vurduğu için dil bilgisi çalışacağım. Neyse, dil bilgisi nefretimi kustuktan sonra devam edeceğim. Daha sonrasında T Y T Matematik, T Y T Türkçe denememi çözdüm. Bir de so- soda içeyim bir.
Da ise türev testlerimi çözdüm. Ee, ben limit türev bitirmiştim aslında ve integrale başlamıştım ama daha sonrasında türevde biraz yani maksimum minimum problemlerinde zorlandığımı fark ettim ama gerçekten arkadaşlar yani sizce de maksimum minimum problemler çok zor değil mi? Mesela neymiş? Bir adam işte e, kira alacakmış mesela bir konuttan. Ondan sonra yüz kişilik bir konuttan ama kirayı her arttırdığında on kişi azalacakmış. Şu anda size kafamdan soru yazdım. Bunu çözebilen aşağıya gelsin. Sonra diyor ki işte maksimum kazancı ne olabilir? Ben nereden bileyim ya? <laughs> Of hiç yani o denk zaten ben de denklem kurma çok zor oturan bir şeydi. sekizinci sınıfta da böyleydi. Yani yapamadım son denemelerde ve bunlarla alakalı biraz sıkıntım var. O yüzden e, limiti bir en baştan aldım. E, soru bankamdaki testleri temizledim. Daha sonrasında türevi en baştan aldım. Onun soru bankasındaki soruları temizlemeye çalışıyorum. Ya on ya da on üç test civarında bir e, türev testi çözdüm ve bu benim üç buçuk saatimi falan almış olması gerekiyor. Yani zaten hani o kadar hızlı çözemiyorum ben. İşlem yapmakta zorlanıyorum ve türevde çok fazla işlem var. Yani böyle ard arda böyle bir sürü şey yazıyorsunuz. F üç yazıyorsunuz. Ondan sonra F üçün türevi alıyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz. Bölüm türevi, çok iç içe şey var. O yüzden e, beni bayağı bir yavaşlatıyor ve bayağı yavaş yapıyorum. Ama olsun. Yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. A Y T zaten çok uzun bir sınav. Yani e, sosyal kısmını yaptıktan sonra, edebiyat sosyal kısmını yaptıktan sonra matematik temiz bir şekilde yani yaklaşık iki buçuk saat falan bakacağım büyük ihtimalle. Çünkü sosyal gerçekten kısa sürüyor bildiğiniz üzere. Daha sonrasında o şekilde yani A Y T matematikte konularım bitti mi diye soranlara ithafen şu anda türevdeyim. Türev öncesi konularım bitti. Ama geometri hariç. Geometride katı cisim daha bakmadım. Çember şu anda çalışıyorum. Çember şu anda çalışıyorum. Ee, çember hatta bayağı bir çalıştım ve bayağı bir sorularını çözdüm. Şu anda dairedeyim yani. Ee, gerçekten bu konuları çalışırken şu anda biraz sohbet videosu gibi oldu. Umarım izlerken sıkılmıyorsunuzdur. Gerçekten çember ve daire çalışırken biraz şeyim böyle. on birinci sınıfa geri döndüm ve iyi değil yani, anladınız mı? O çember ve daireyi anlamadığım zamanlar aklıma geldi. Diyordum seneye hallederiz ya. Halledemedin, halledemiyorsun. <laughs> Çember ve daire için bir öneriniz varsa bu arada e, gerçekten önerilerinize açığım. Ben size öneri bekliyorum. Yani ben size dil bilgisi soru bankası önerdim. Siz de lütfen bana böyle güzel hani çember ve daire çalışabileceğim bir şey önerin. Lütfen. Rica ediyorum. Daha sonrasında neler yaptım? Sonrasında işte daire konusu çalıştım ve testlerini çözmeye çalıştım. Ama yani daire diliminin parçası, işte iki dairenin alanlarını birbirinden çıkartıyorsunuz, şu kısmını buluyorsunuz falan. Ben sevmiyorum bu tarz sorular. Yani çözmeyi de sevmiyorum ve e, bence gerçekten A Y T denemelerindeki geometri soruları bayağı daha zor oluyor. Yani mesela bir arkadaşım e, bana, hangi arkadaşım onu da hatırlamıyorum bak, hatırlasam söyleyeceğim. Hangi arkadaşım ya? Bana şey demişti. A Y T matematikteki hani geometri soruları daha kolay demişti T Y T matematiğe göre ama bana hiç öyle gelmedi. Neden bilmiyorum yani gelmedi. <laughs> Bu insan bu kadar mı ters olabilir? Kime ne kolay geliyorsa bana o zor geliyor. Kime o zor geliyorsa bana o kolay geliyor. Yani bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum. Zaten ilkokul hocam da anneme şey demişti. Begüm zor soruları yapabiliyor ama kolay soruları yapamıyor. Heyecandan galiba falan demişti. <laughs> Doğru hocam bu arada, yani doğru öğretmenim pardon. İlkokul öğretmenim asla hocam demiyorum. İlkokul öğretmenim demişti yani bunu. Bilmiyorum, değişik. Allah'ım. Daha sonrasında T Y T Biyoloji branş denemesi çözdüm. Bir eşit ağırlık Olarak biyoloji ve kimyaya bayağı daha fazla yoğunlaşıyorum ama yani bazenleri T Y T denemelerinde çok iyi yapıyorum. Mesela biyoloji, kimya bayağı güzel yapıyorum ama bazenleri de hiç yapamıyorum. Ya neden bu kadar değişken ben anlamıyorum. Bence T Y T fen hani T Y T konuları içerisinde en kötüsü. Yani o kadar hiç sabit değil ki ve o kadar çok fazla değişebiliyor ki nasıl mümkün olabiliyor bu bilmiyorum ama sayısalcıların da T Y T fen hakkında bir e, tavsiyesi varsa onu da aşağıya beklerim. Bunun için de önerilerinizi açayım. Cidden söylüyorum. Yani çünkü ay çok kötüler ya. <laughs> Ay bazenleri çok iyi yapıyorum. Bazenleri hiç iyi yapamıyorum ama tabii bu kolay ya da zor sormalarına bağlı da olabilir. Çünkü ben biraz daha herhalde kolay çalışıyorum. Yani kolay sorulara çalışıyorum ama yani bildiğim üzere Ö S Y M'de T Y T Fen'de o kadar zorlamıyor diye biliyorum. Bilmiyorum ama ben yine elimden geleni yapıyorum. Ama yine de iyi ilerledim.
Ama yine de iyi ilerledim.
<laughs> O çocuk çok tatlı değil mi ya? Allah'ım o çocuk o kadar tatlı gerçekten. İsmi de Yağız'dı galiba. Yok, Poyraz'dı. Diğer çocuğun ismi Yağız'dı. Daha sonrasında zaten bunlar o kadar fazla işimi aldı ki yani T Y T Türkçe branş, T Y T Matematik branş ve A Y T Matematik beş buçuk saatimi aldı zaten. Bir de üzerine bir buçuk iki saatlik bir geometri çalışması attım. Hiçbir şey anlamadığım bir bir buçuk iki saatti cidden böyle soruyla bakışıyorum. Yarıçap mı yapsam? Ha, bu daireydi. Böyle üç yüz altmış mı yapsam? Böyle kalıyorum yani o geometri sorularında. Üçgende olduğu gibi oldu yani. Üçgende nasılsam aynı o şekilde oldum. Çok değişik cidden. E, T Y T Biyoloji branş denememi çözdüm. Onun biraz e, analizini yaptım. En sonunda coğrafya iklim tipleri çalıştım. E, bir eşit ağırlıkçı olarak coğrafyayı hiç takmamam şaka mı bilmiyorum ama e, çok da fazla önem vermedim yani ona. Hayırlısı bakalım. Ona da veririz bir gün. <laughs> Yani son beş gün kala T Y T coğrafya bitirme kamplarına başlamışım falan. İhtimali olan bir şey ama yani e, A Y T coğrafyada çalışmadım şu anda. Bir tekrar videosu var, onu izleyeceğim. A Y T coğrafyada daha fazla kendime güveniyorum galiba ama tam olarak emin de değilim yani. Bir eşit ağırlıkçı olarak tek düşündüğüm şey A Y T matematik. Başka hiçbir şey düşünmüyorum. Keşke dönemin başından beri daha fazla A Y T matematiğe ve A Y T geometriye, yani T Y T geometriyi hızlıca bitirip A Y T matematiğe önem verseydim. Şu anda on birde on ikiye geçecek tek, ya bütün arkadaşlarıma yani sizlere tek önerim adam akıllı bir şekilde geometri kampı satın alın. Kimden nereden aldığınız hiç önemli değil. Bir tane geometri kamp kitabı alın. E, aynı kampla sabit bir şekilde ilerleyin. Yanına da bir tane soru bankası alın ve doksan değil mi? otuz altmış doksan doksan gün içerisinde geometri bitirin. Tek yapmanız gereken T Y T geometri bitirmek. Yani bari hani üçgenler ve çokgenleri adam akıllı bir şekilde bitirin. Çok işinize yarayacak. Gerçekten söylüyorum, çok işinize yarayacak. Böyleydi. Yani bayağı verimli ve güzel geçen bir gündü ve sizlerle paylaşmak istedim. Bu videoyu attığım gün siz de o gün neler çalıştığınızı e, sabitli yorum kısmına yazabilirsiniz. E, beraber konuşmuş oluruz. Böyle tatlış bir e, konuşma ortamı oluşturmuş oluruz ve bu şekilde bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu video tarzını eğer ki beğendiyseniz E, son otuz gün kala daha fazla gelebilir yani. Bu tarz sohbet içerikli videolar daha çok gelebilir yani. E, beğendiyseniz aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ve bu şekilde videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz şu aşağıdan abone olmayı ve videolarım hakkında ya da kanalım hakkında ya da benim hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa e, onu da aşağıda yorumlar kısmında bekliyorum ve ayrıca kanalım videolarımı da arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Umarım ki başka da tekrardan görüşebiliriz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Karanlıkta gürlüyor şelale, bilen bile bilemez beni. Konuşmadıklarımızdan gerçek değil mi? İhtimallerin heyecanına üzülüyorum, ihtimallerin. Sırtımı verdim resimlere, anılar telefonda duruyorlar. Peşimi bırakmıyor.